Libya'da kuyumuzu kazan ülkeden beklenmedik hamle. Türkiye ile İHA üretme kararı aldılar. Geçtiğimiz haftalarda, Hafter'in Türkiye ile deniz yetki anlaşması yapacağı haberleri üzerine, Amerika Birleşik Devletleri'nden yardım talebinde bulunan Mısır'dan dikkat çeken bir hamle geldi. Savunma Sanayis'te yer alan habere göre, Kahire'de Türkiye ile Mısır arasında savunma işbirliğinde yeni bir adım atıldı. Havelsan ile Mısır Arap Endüstrileşme Kurumu arasında, dikey kalkış ve iniş yapabilen insansız hava araçlarının, vtol iha, ortak üretimine yönelik anlaşma imzalandı. Türkiye'nin Mısır Büyükelçisi Salih Mutlu Şen, tarafları bu başarıdan dolayı tebrik etti. Şen, anlaşmanın Ankara ile Kahire arasındaki işbirliğini güçlendirmede yeni bir sayfa açtığını vurguladı. Açıklamasında girişimin, iki ülkenin yüksek teknoloji ve savunma üretimi alanlarındaki güvenini ve uyumunu yansıttığını belirtti. Büyükelçi Şen, sosyal medya hesabı üzerinden şu paylaşımı yaptı. Türk şirketi Havelsan ile Mısır Sanayileşme Teşkilatı arasında, Kahire'de dikey kalkış ve iniş yapabilen insansız hava aracı, vtol iha, üretimine ilişkin anlaşma imzalandı. Bu başarınızdan dolayı sizi tebrik ederiz. Havelsan ile Mısır Kadir Fabrikası arasında insansız kara araçlarına yönelik üretim süreci de başladı. Havelsan tarafından geliştirilen dikey iniş kalkış, vtol, kabiliyetine sahip modeller olan Baha, Bulut ve Bozbey, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde yer alıyor ve deniz platformlarıyla entegre şekilde aktif görev alıyor.